Geç. Bu espri pinçeye laf edilmi? Bu espriyle pinçe laf edilmemiştir. Çünkü neden? Seyirci yok. Seyirci olsaydı o espri yapardı. Neyse arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Açamadım lan video, her neyse. Bugün arkadaşlar yeni saçımla birlikte ilk videomuzu çekiyoruz. Vlog'dan sonra video izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Uzun bir süre sonra kanalda bir vlog paylaştım. Ne diyeceğim? Bugün iPhone SE 3 ne zaman çıkacak? Önce videoya geçmeden önce bazı uyarılar <laughs> yapmam gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle zaten videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Bu telefonla ilgili yapacağım görüşmeler mi lan?
YouTube'un CEO'su.
Boş ver adamlar. CEO yok burada. SE3 seneye çıkartırız be birader. Acelesi varsa atayım hemen haftaya. Yok, tamam. Tamam. Sonbaharda çıkartıyorum. Tamam, görüşürüz. Evet, önemli görüşmelerimizi <laughs> yaptık. Şimdi demek istediğim şey arkadaşlar, benim bu telefon kesin olarak çıkacak mı çıkmayacak mı ben bunu bilemem. Ben Apple'ın çalışanı değilim. Apple'ın CEO'su değilim arkadaşlar. Sadece bana da gelen sorular var. SE3 çıkar mı? SE3 beklemeli miyim? iPhone SE 2020 almalı mıyım diye bana da gelen sorular var arkadaşlar. Bunlarla ilgili konuşacağım ve çıkarsa telefon tam olarak nasıl olur bunlardan bahsedeceğim. Seriyle ilgili zaten ilk bir video yapmıştım. O video çok izlendi. Ondan sonrasında çıkan 5000 falan izlendi bence. Güzel. Kanaldayken çok izlenen ikinci video falan olması lazım. Bir tanesi 5300 falan. İnşallah bunları geçeriz böyle Allah'ım attım. İlk 10 dakikada böyle 5000 izlensi falan. Her neyse arkadaşlar, demek istediğim şey, yani bu seri izleniyor. iPhone SE videolarını, iPhone videolarını seviyorsunuz. Bana da dediğim gibi gelen sorular var ve çıkan bazı dedikodular var. Bunlarla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Dedikodu yapmayı utanmıyor musun lan şerefsiz? Evet, 2 dakikadır lak lak konuşuyorum falan ama dedim ki kamerayı banaştırma açmışım, onu kontrol etmeye gittim. iPhone SE 3 çıkar mı? Çıkarsa ne zaman çıkar? Ben bunlardan bir bahsedeyim arkadaşlar. iPhone SE 2020 geçen sene Nisan ayında çıkmıştı. Tam bir yıl falan olacak telefon çıkalı önümüzdeki aydan itibaren. Her neyse. SE3 neden çıkacaktır? Bundan bahsedeyim. Apple iPhone 12 mini çok fazla satamadı. Çok fazla pazarlayamadı. Özellikle Türkiye'de, çünkü çok pahalı nasıl satayım. 10 milyar. iPhone 11 alıyor onu almak yerine. Ama bilmiyorlar ki iPhone 12 mini ismi mini olduğu için özellikleri kötü. Ve SE alınıyor. SE bak gerçekten ben bayağı görüyorum. Turistik bir yerde çalışıyorum bildiğiniz gibi. Herkes SE var anasını satayım. Herkes SE 2020 almış. Öyle işte. Ve her rengi de güzel. Bak her rengini canlı canlı gördüm. Harbiden her rengi çok güzel. SE3 bence bu yüzden çıkacaktır. iPhone 12 mini çok satamadığı için ve öncelikle SE ne? Bundan bir bahsedeyim. Special Edition olarak geçiyor arkadaşlar. Daha öncesinde iPhone 7 özellikleriyle iPhone 5s kasasında şu kasayla görmüştük iPhone SE'nin ilk neslini ve hala o telefonun güncelleme geldi. Mesela iOS 14 var, iOS 15 gelmeyecek telefona. İşte SE böyle yani o dönemin Apple'ın çıkardığı en iyi telefon özelliklerini alıyor, eski kasaya montajlıyor. iPhone SE de mesela iPhone 8 kasasında özellikleri iPhone 11 Pro özellikleri var. iPhone SE 3 çıkarsa iPhone 13'ten birkaç ay önce çıkacaktır bence, çünkü iPhone 13'ün önünü kapatmamak için sonrasında çıkarsa satışlarını biraz kesebilir. Yani ben bu şekilde tahmin ediyorum. iPhone 12 Pro özellikleriyle iPhone 8, iPhone 10 karışımı bir kasada çıkacağını ben tahmin ediyorum. Touch ID'yi artık bence artık tamamen SE'lerde de kaldıracaklardır. iPhone SE 3'le birlikte Touch ID olmayacaktır. Telefonu zaten böyle işte bu şekilde çıkacak dedikleri falan fotoğraflar var. Onları zaten ekleyeceğim arkadaşlar. Tasarımında bayağı bir değişiklik olacak. Yani şu an önümde mesela benim burada bir tasarım var. Böyle çıkar sana bir şey diyeyim mi? iPhone 12'den bile daha güzel. Böyle bir tasarım yok harbiden, bak damla çentik var. Full ekran çok güzel. Bak, harbi diyorum sana iPhone 12'den daha fazla satar. Çok güzel çünkü şekli. Özellikleri böyle iPhone 12, iPhone 12 Pro arasında olacaktır. iPhone SE 2'ye göre artı olarak gece modu ve 5G gelecektir arkadaşlar. 5G bildiğiniz gibi dünyada yaygınlaşmaya başladı. Çok büyük bir pandemi olamadım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi 5G yaygınlaşmaya başladı ve Apple yaparsa en iyisini yapar mantığında olan bir firma için uygun fiyatlı ve özellikleri biraz kısıtlanmış bir telefonda bile verebileceği en güzel şeyleri verecektir. Ben bu şekilde tahmin ediyorum. Mesela SE ucuz bir telefon diğer iPhone modellerine göre. Önceki videoda birkaç kişi yorum atmış bunun neresi ucuz falan diye de. Şimdi iPhone 12 10 milyardan başlıyor. iPhone SE'yi 4700 liraya alabiliyorsunuz. Arasında iki kat bir fiyat farkı olduğu halde daha ucuz yani. 4700 lira nerede, 10 milyar nerede, 8 milyar nerede? Yani iPhone ailesine göre uygun fiyatlı bir telefon ki fiyat demişken şimdi gelin bir fiyattan konuşalım. Benim tahminlerime göre 7000-8000 lira arasında şu anki iPhone 11 fiyatlarında olacağını tahmin ediyorum ben. Neden? Çünkü iPhone 11 baktığınız zaman 12 çıktı şimdi. Bu telefon iPhone 13'ten biraz önce çıkacağı için 11 artık biraz eski kalmış olacak. Üstüne SE çıktı. iPhone 12 çıktı. SE 3 çıkınca çıkarsa tabii ki de bir de iPhone 13 çıktığında üzerine 4 tane telefon çıkmış olacak ve artık markanın eski bir telefonu haline gelmiş olacak. Baktığınız zaman şu anda mesela iPhone 8 eskimiş bir telefon. iPhone 10X yani iPhone X, XR, XS Max, X, bunlar artık arkadaşlar eskimiş telefonlar oldu. 8 ve iPhone X mesela iPhone 11'de o konuma geçecek. Aslında baktığınız zaman geçen sene çıktı ama üzerinden 2 sene geçince bir teknolojinin artık eskimiş oluyor. Her gün yeni telefon çıkıyor mesela.
Dediğim gibi boyutları güzel olacaktır. 6 inçin üstünde olacaktır. Bu da telefon çok büyük olmayacak bence. 12 mini boyutlarında bir telefon olacaktır. Böyle mini, miniden biraz büyük olabilir. Full ekran olacağı için ekranı gerçekten güzel büyük bir telefon olacağını ben tahmin ediyorum arkadaşlar. 2021'in böyle Mart Nisan'ında da çıkabilir. 13'ten birkaç ay sonra da çıkabilir. iPhone 13'ten birkaç hafta önce de çıkabilir. Yok, birkaç hafta olmaz. Bir ay önce falan da çıkabilir. Yani ya 2021'in sonbaharında ya da 2022'nin ilk baharında ben bu telefonun çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ağzımda bir şey var. iPhone SE 3 titanyumdan yapılabilir mi? Titanyumdan bence yapılamaz. Çünkü böyle de bir soru vardı. Abi titanyum pahalı. Adamlar uygun fiyatlı bir telefonu alüminyum kasa ve cam arka yaparlar. Bence bu şekilde olur. Konuşamadım. Aa, abi konuşamadım lan. Ve dediğim gibi iPhone SE 2020'de çok büyük eleştirilen konu vardı. Gece modu arkadaşlar. Gece modunu bu telefona ekleyeceklerdir ve arkasında bence çift kamera olacaktır. Burada benim ekleyeceğim telefonda tek kamera var ama bence çift kamera olacaktır. Hatta oraya ekleyebilirsek <laughs> Photoshop'la beraber arkadaşlar ikinci kamera da ekleyebiliriz. Bence çift kamera yapacaklardır. Biri işte geniş açı olacaktır. Geniş açı olmamasından da bayağı bir söylenilmişti, bu telefonu bayağı bir linç yemiş. Abi telefon linç yedi ya Türkiye'de. Çift kamera olacaktır. Biri geniş açı. Portre modu mesela iPhone SE'de sadece şu anda insanları çekebiliyor. Nesneleri de SE3 ile birlikte portre modunda çekebilecektir. Ve çift kamera olacaktır dediğim gibi gece modu gelecektir. Geniş kamera gelecektir. Ve nesneleri de portre olarak çekecektir. iPhone 12'nin video performansı ile hemen hemen aynı olur gibi geliyor fotoğraf video performansı. Yani ucuz iPhone 12 olacaktır diye düşünüyorum ben 7000-8000 lira bantlarında. Ya harbiden bak yorumlara bu sefer şey yazmayın. 7 milyarın neresi ucuz yazmayın arkadaşlar. iPhone 12, iPhone 12 Pro, 11, 12 milyar. Şimdi 11-12 milyar vermek mi daha iyi, 7 milyar mı? Yani 12 büyüktür 7 gibi şuraya bir şey yazayım. Harbiden yorumlara bunu <laughs> yazmayın. Geçen videonun yorumlarında çok vardı. DM'den de falan da mesaj geldi. İşte 5 milyar demişsin telefonu, 5 milyar almışsın, neresi ucuz? Zaten değil. Hiçbir telefon ucuz değil. Şu anda mesela bizim bu kullandığımız telefonların hak ettiği para mesela iPhone 12'nin dalga geçeceksiniz belki hak ettiği fiyat belki 2000 ya da 3000 lira. Şu an cep telefonu her insanda olması gereken bir ihtiyaç gibi bir şey. Şu anda cep telefonu olmadan yapabilecek bir insan ben günümüzde tanımıyorum mesela. Yani şimdi bir işin var abi, işinle ilgili bir haber alacaksın. Nereden alacak? Duman mı yakacaklar, mektup mu yazacaklar? E-mail açacak adam mesela sana, e-mailini telefondan bakman gerekiyor.
Ve telefon çok önemli bir şey ama ülkemizde lüks durumunda olan şeylerden bazıları. Bu da işte artık dolar kuru falan, onlarla ilgili <laughs> konuşmayacağım. Biz siyasetçi değiliz. Biz burada geyiğimizi, makaramızı yapar geçeriz. Yani benim demek istediğim, dönemin amiral gemisi olarak gösterilen iPhone'lardan 3000 lira falan daha altında olacaktır. iPhone modellerinin hepsi SE bence bu şekilde oluyor zaten. Mesela SE'de iPhone 11, iPhone 11 Pro Max'e göre falan yaptılar. Özellikleri ikisinin arasında olan bir telefon. Fiyat olarak da mesela onlardan 2000-3000 lira falan daha altında. iPhone 11 8 milyarlarda falan şu anda, SE'de 5000 lira mesela şu anda arkadaşlar. 3 milyar. iPhone 12'nin, iPhone 12 Pro'nun aynısını yapacaklardır yüksek ihtimalle, özellik olarak hemen hemen aynı tabii ki de birebirini yapmazlar. O 11 milyarken bu da 3-4 milyar altı olsa 6000 ile 7000 lira arasında, hatta 8'e kadar da çıkabilir. Yani 6000 ile 7,5 milyar arasında bir telefon olacaktır. Benim tahminlerime göre bu arkadaşlar. Yani demek istediğim şeyler bunlar. iPhone SE2'de olup olmayan özellikler gelecektir. 5G, gece modu, geniş kamera modu gelecektir arkadaşlar. Çift kamera olacaktır. Touch ID artık tamamen kaldıracaklardır. Ama parmak izini bu telefonla birlikte ekrana gömmezler. Bu aklınıza gelmesin ve o çentiği bu telefonla değiştirebilirler aslında, belki belli olmaz ama Apple bence böyle bayağı yenilikli olaylarını SE gibi bir telefonu atmaz. Sonuçta amiral gemisine koyar. Benim buraya az önce eklemiş olduğum fotoğrafta damla çentik var. Hatta bu damla çentik de değil. Kamerayı içine gömmüşler. Ön kamerayı bence bu telefonda yine öyle bir şey yapmaz. Normal bildiğimiz çentik olur. Touch ID olmaz. Face ID olur. Neyse, yani dediğim gibi bu şekilde. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Zili de açarsınız. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.